Günaydın. Dün burada kefal avı yaptıklarını gördüm. Şimdi ben de kefal avı için Kıbrıs sarması hazırlıyorum. Ama bunun farkı saçaklı olması. Saçaklının farkı da önce köstekleri bağlıyoruz. Sonra da bunu ana bedene bağlıyoruz bu şekilde. 10-15 iğne yapmanıza gerek yok. 6-7 iğne işinizi görüyor. Bu şekilde. Evet, meraya geldik. Şimdi saçaklı Kıbrıs sarmamızı yemliyoruz. Bize rast gel. Evet, Kıbrıs sarmamıza gelen güzel kefal. Devam. Sokar geldi kefal takımımıza. Üçüncü balığımızı aldık. Bunu çıkarırken dikkat etmek lazım.
Bir sokak daha. Bu biraz öncekinden biraz daha güzel boyu. Bir iki tane daha tutup bırakacağım. Ben burada şu iki çubukla patates kızartması yapmaya çalışırken Mine Özkan, uyuyor musun?
Ay arkamızda kadın ne bağırdı ne bağırdı ya. Değil mi?
Hı?
Şu arkamızdaki kadın mı bağırıyordu? Ses verdi.
Çocuklar ne bağırıyor ya? Çocuklar çok yaramaz.
Kayıt.
Evet, ben kocaman çadırı topladım. Her şey bitti. Evet, bakalım eşim ne yapıyor? İşbirliğimiz. Çadır toplama. Yemek, bulaşık, her şey bende. Makyaj Emine Özkan'da. Efendim kolay gelsin. Kadın olmak zor.
Teşekkür ederim. Çok zor. Kampta bakımlı olmak daha zor.
Ardından hedefinize ulaşacaksınız.
Yeni kamp yerimize geldik. Dalışın serbest olduğu bir kamp alanına geldik şimdi. Diş macunuyla gözlüklerimin buğu yapmaması için macunluyorum.
Hadi rast gelsin.
Dipte akıntı çoktu. İki tane kefal vurdum. Onun dışında denizden çıkalı 10 saniye oldu. Kuyruğu böyle kıvrılıyor taze balığın. 10. Daffy gel, gel kızım Daffy. Canavar.
Bir bütün ekmeği gömdü. Yeter artık, fazlası zarar. Obezite oldu.
Bay bay. Git.
Aynen,
Buraya geçtim.
Günaydın. Bugün bungalovda kaldık. Size manzarayı göstereceğim şimdi. Aşkım perdeyi açar mısın? Evet. 4-5 gündür çadırda kalıyorduk. Dedik bugün bungalovda kalıp dinlenelim, ihtiyaçlarımızı giderelim. Manzaramız bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar. Kızkumu'nda kanoya bindik.
Bilmem ne adasına doğru gidiyoruz.
12 adalardan birincisi galiba bu.
Evet.
Karşımız 12 adalar. Kamerayı birazdan döndüreceğiz.
Kano kiraladık. 50 TL. Pazarlık yaptık. Normalde 100'e veriyor.
Öyle mi? Vallahi güzel. Şuraya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Mola verdik.
Hakan ne yapıyorsun? Hangi balık var burada? Kefal varmış, duymadıysanız. 12 adalardayız. Burada herhangi bir, bilmiyorum koronadan dolayı mı, bir işletme yok. Kafesi yok, barı yok, şezlong yok, şemsiye yok. Gelirseniz havlunuzu alıp gelin. Başka para ödemiyorsunuz girişine çıkışına. Arap arkadaşlar gelmiş. Hakan, bu arabalara biz de binebiliyor muyuz acaba?
<laughs> Yok onlar turlu.
Safari arabası.
Şelale bu.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem Benim gözüm sende. Görünce aşık oldum o güzel gözlerine. Başkasını istemem. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende.
İztuzu plajında kavun yemeyen de ne bileyim.
Yanında bıçağını ve kabuğunu getirdi. Kendine özenle servis yapacak. Böyle de bir cool'luk.
Dalyan İztuzu canım.
Sağa dönün.
Oo, bitiyor ama şurada.
Ali amca bal yersen, Ali amca bal yersen şey dedi, üşümezsin dedi. Ben de ona inandım, bakalım işe yarıyor mu? Vallahi yarıyor. Vallahi ben de yaptım. Bal yedim mi? Evet. Ya hiç demin değil ama bu ya. Evet.